KızılElmas kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çıkamaz bugün sizlere Minecraft Pocket'ında Ammor Stand modunu göstereceğim arkadaşlar. Ammor Stand modu öncelikle oyuna sadece Ammor Stand ekliyor arkadaşlar. Ammor Stand da şöyle gördüğünüz gibi bir çubuk şeklinde arkadaşlar. Başka bir şey değil, bir çubuk şeklinde. Hemen modumuza geçelim. Arkadaş ne kadar da kötü bir yerde doğmuşuz. Gidecek bir yer yok. Şöyle gidelim azıcık. Hop. Map biraz yükleniyor. FPS düşüşleri ve kasmalar olabilir. Kusura bakmayın. Hemen şöyle gidelim. Ve şöyle şurada bir boşluk gördüm. Yani bunu görmek bile aslında düzeldi. Map düzeldi. Tamam, şöyle güzel bir yere geldik. Yani idare eder. Şu Ammor standı koyduktan sonra şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Böyle sonra buraya biz zırhımızı alıyoruz. Koyuyoruz ve gördüğünüz gibi, bir dakika ya. Arkadaşlar zorluğu açmamız gerekiyor. Bunu unutmuşum. Çünkü bu Ammor Stand aslında bir iskelet. Zorluğu açtıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle giyiyor. Eğer zorluğu kapatırsanız mod çalışmaz. Gördüğünüz gibi yok olur. Tüm emekleriniz boşa gider. O yüzden zorluğu kapatmamanızı tavsiye ederim. Çünkü zorluğu kapattıktan sonra o kadar yaptığınız elmas setiniz bile kaybolabilir. Ops şöyle. Arkadaşlar bu mod da böyle. Şimdi dersiniz ben nasıl alacağım? Bu arada ters oluyor. Arkadaşlar böyle bunu öldürünce gördüğünüz gibi XP, hepsi XP düşüyor. Tüm zırhlarınız düşüyor. Ayrıyetten bir tane daha Ammor Stand düşüyor arkadaşlar. Böyle böyle eşya kasabilirsiniz aslında. Yani güzel bir XP kasma yöntemi olabilir. Böyle her şey düşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. 200 abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Bu arada 200 abone özel bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Ama şimdi çekmem herhalde. Bu arada arkadaşlar sabah video atamadım. Şimdi de kısa video atıyorum çünkü internet biraz sıkıntılı. Hepinizi seviyorum.